Merhaba, ben Merve. Bugün sizlere koronavirüsü ve pH hakkında konuşmak istiyorum. Korona bir aslında virüs ailesinin adı. İçinde birçok virüs var. Gördüğünüz gibi SARS, MERS ve şu an hayatımızda olan maalesef ki COVID-19 var. Bu virüslerin ortak özelliği hayvanlarda oluşuyor ve mutasyona uğrayıp insana geçiyor. Evet, haberlere baktığımızda kazalardan dolayı ölen insan sayısının bu virüsten dolayı ölen insan sayısından fazla olduğunu görüyoruz. Evet, öyle ama şöyle bir durum var. Bu virüsün yayılma hızı çok çarpıcı. Kazaların yayılma hızı çok çok daha düşükken bu virüsün yayılma hızı maalesef ki çok yüksek. Bu yüzden de size birçok kişi evde kalın diyor ve evde kal diye sloganlar çıkıyor. Burada Kemal Bey'in yazısını görüyoruz ve burada çarpıcı olan nokta pH 8 ve üstünde olduğunda bu virüs varlığını koruyamıyor diyor. Ayrıca bağışıklık sistemi için D vitamini öneriyor. Bununla ilgili akademik bir şey var mı diye baktığımızda 1990 yılında yazılmış ismi bu olan makaleyi görüyoruz. Makalenin linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu makalede evet bu virüsün pH değişiminden oldukça etkilendiğini belirtiyor. pH 6 ve sıcaklık 37 iken bu virüs yaklaşık 24 saat yaşıyor. Ama pH'ı 8'e çıkardığımızda yaşam süresi yaklaşık 30 dakikaya düşüyor. Bu çok çarpıcı bir bilgi.
Ben de bunu okuduktan sonra tükettiğim suyun pH'ini artırmaya çalıştım. Bunu nasıl yaptım? Suyuma karbonat kattım. Böylelikle içtiğim suyun pH'i yükseldi. Bunun dışında biliyorum ki ben MS hastalığından dolayı kullandığım ilaç bağışıklık sistemi baskılıyor ve benim de bunu güçlendirmem lazım. Bunun için ne yapıyorum? Çinko tüketiyorum. D vitamini alıyorum. Kış aylarından çıktığımız için genellikle D vitamini düşüktür. Buna dikkat edin. D vitamini çok önemli. Omega 3 alıyorum. Omega 3'ün değerlerinin yüksek olmasına dikkat ediyorum. C vitamini çok önemli. Çok tatlı bir vitamin. <laughs> Şu anda bildiğimiz narenciyelerden alabiliyoruz. C vitaminin özelliği şu: günlük alıyoruz. Eğer bugün fazla portakal yediniz, yerine C vitamini kalmıyor. Çünkü fazlası atılıyor. Ve ayrıca magnezyum vitamini de alıyorum. Bunun dışında evet, el temizliği çok önemli ama ayrıca burun temizliği de çok önemli. Buna da dikkat ediyorum. Bunun dışında sorunuz varsa, bir medikal geçmişim yok ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ve akademik olarak neler merak ediyorsanız yazarsanız sevinirim. Evde kalın.